Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Salı reyting sonuçları videosu hazır. Videolarımın devamı gelmesi için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizlere iyi seyirler. Mehmet Fetihler Sultan dizisi Salı gününü 3. bitirdi. Dizi Total grubunda 4.04, AB grubunda 4.56, ABC1'de 5.10 reytingi elde etti. Dizi Total grubu hariç tüm gruplarda yükselişte. Kıskanmak dizisi Salı gününü ikinci bitirdi. Dizi Total grubunda 4.78, AB grubunda 4.72, ABC1'de 5.04 reyting elde etti. Dizi geçen haftaya göre tüm gruplarda ufak düşüşler yaşamış. Salı gününü A.B dizisi birinci bitirdi. Dizi totalda 11.03, AB grubunda 7.43, ABC1'de 10.64 reytingleri elde etti. Total grubunda değişen bir şey yok. Dizi AB grubunda düşüşte, ABC1'de ise ufak bir artışta. Sevgili izleyiciler, bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.